Evet arkadaşlar, yaz geliyor, beni bir heyecan bastı. Hemen gittim sulu sulu oyuncaklar aldım. İşte Barbie'nin e, yüzen köpeği geçen sene de e, açmıştık. Ama onun yavrusu yoktu. Bu yavrulu bir köpüş, bakın çok tatlı. Hemen etrafa kumlar saçtım, kinetik kumlar. Ee, yani köpecik orada yüzerken bu Barbie yorulmaz mı diye düşünüp ona da bir şezlong aldım. Şimdi hepsini açalım ve güzel bir oyun kuralım. Evet arkadaşlar, muhteşem setlerimi açtım. Şimdi hepsini şöyle bir inceleyelim. Uzun uzun bir bakalım. İşte köpekçik setinin içinden çıkan Barbie'miz mayosu üzerine yapışmış şekilde bir pareomuz var. Evet. Gözlüklerimiz diğer setten çıkmıştı. Hemen ona taktım. Saçlarımız dağınık. Bacaklarını kıvırabiliyor. Tabii çünkü böyle duracak ve köpüşünün nasıl yüzdüğünü izleyecek. Belki ona yardım edecek. Hemen köpeğimizi de inceleyelim. Köpeğimiz çok şirin. Bakın çiçeği var burada. Ayrıca yine e, bu setin takım arkadaşlarından diyeyim. Bakın şöyle bir arabamız da vardı. Onu da buraya koymak istedim. Köpeğimizi kuyruğundan kuracağız. Suya bıraktığımızda havuzunda yüzecek. Havuzu bu arada oldukça geniş. Barbie'lerimizi de yüzdürebiliriz. Bu seti geçen senekinden daha çok sevdiğimi itiraf etmeliyim. Ay dur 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 dur. Bakın yüzüyor. Ay çok tatlı. Yuhu, harika. Kendi kendine yüzen bir köpüşümüz oldu. Süper. Ee, denize, havuza bunu götürebilirsiniz. Dışarıda da oynayabilirsiniz. Bir de bu çıkıyor bu arada. Bakın. Yavrusu. Yavrusunu buraya koyup annesini izlesin diye bırakalım. Yine döndürelim. Eski oyuncaklar gibi. Eskiden oyuncaklar böyle kuyruğundan, kafasından falan kurulurdu. Ay çok güzel. Belki daha fazla su koymam gerekirdi ama nasıl yüzdüğünü hepimiz anladık galiba. Şöyle bir kere daha yüzsün bakalım, bu sefer yavrusuyla yüzsün. Yavrusu gelince yan yan yüzüyor. <laughs> Çok güzel, bayıldım bayıldım bu oyuncak. Tam benlik ve e, sanırım sizin de çok hoşunuza gitmiştir. Hemen e, setimizi, e, diğer setimizi tanımaya devam edelim. Diğer setimizde hiç e, azımsanmayacak kadar fazla şey çıktı içinden. İşte bu havlu.
Miniş bir köpek daha çıktı. Onu da bence suya atalım, o da yüzsün. Ya da o yüzmeyi bilmiyormuş, buradan izlesin. Bir şezlongumuz var. O kadar gerçekçi ki bayıldım. Şezlonga taktığımız pembe bir şemsiyemiz var. Ve bir buz kovamız var. Yani bunun içine içeceklerimizi, yiyeceklerimizi falan koyacağız. Kapattığınız zaman mesela işte bunu koyup gidiyorsunuz diyelim plaja. Gittiniz, oturduktan sonra içinden eşyalarınızı alıp sehpa haline getireceksiniz. İşte şöyle güzel buz gibi limonatamız ve güneş kremimiz. Onlar burada dursunlar. İstersek suyumuzu, sandviçimizi, e, gerekli olan şeyleri de koyabiliriz. İşte Barbie'ye harika bir alan kurduk. Şurada bakın şöyle bir otursun, bir güneşlensin. Oh, oh. Barbie gel keyfim gel, senin yerinde olmak vardı. Şimdi kısacık bir oyun oynayalım. Şu oyuncağın keyfini çıkarmadan toplayamayacağım doğrusu. Hadi bakalım. Ah, bugün de hava ne kadar güzelmiş. Oo, Tafi, Tafi, Taficik. Ah, Tafi'ye bak, yüzmekten beni duymadı bile. Hav, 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 hav. Ha, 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 ha. Ah Taficim, demek yavrumla yüzüyorsun ha? Ay harikasınız. Ah, bir güneş kremi sürmem lazım. Galiba bacaklarım çok yandı. Oh, şöyle bol bol kremleneyim. Ah, güneşi ne kadar da özlemişim. Harika bir gün. Çok mutluyum. Ay, acaba biraz da şöyle mi yatsam? Oh, gel keyfim gel. Harika bir gün, harika. Ay dur, dur dur. En iyisi gideyim de köpeciklerimle biraz yüzeyim. Tafi, Tafi ben geldim tatlım. Hey seni yaramaz köpek. Üstüme su sıçratıyorsunuz. Tafi, Tafi. Tatlım, tatlım. Ah Tafi yaramazsın. Ha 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 ha. Ay Tafi, her yerimi ıslattın. Ay ben de seni özledim Tafi, ben de seni özledim. Hadi bakalım, hadi gelin biraz da birlikte yüzelim. Ah Tafi'cim çok mutluyum, ne güzel. İyi ki geldik buraya. Ay arabada güneşin altında kaldı, giderken biraz zor olacak ama neyse. Arabaya şöyle güzel su fışkırtırız, arabamız serinler. Tafi, Tafi. Ha, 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 ha. Ah Tafi, yalama beni. Ay herhalde sen acıktın. Hadi çıkalım şöyle güzelce kuruyalım ve yemeğimizi yiyelim. Hadi Tafi'cim, hadi gel tatlım.